Bu hafta sonu İsrail hava saldırılarından başlayacak olursak sonuçta bu beklenen bir saldırıydı. Özellikle İran'daki sadece askeri alanlara saldırmaları yani global piyasalar üzerinde petrol ve diğer emtia fiyatlarının çok fazla yükselmemesine, hatta ciddi olarak düşmesine yol açtı diyebiliriz. <clears throat> Yani sonuçta İsrail İran'da Hamenei de bundan sonra böyle buradaki çatışmaların daha fazla artmayacağı yönünde bir açıklama yapıyor. Dolayısıyla yani piyasalar açısından genelde olumlu ya da az riskli bir durum diye düşünebiliriz. Onun haricinde Japonya'da seçimler vardı. Orada Liberal Demokrat Parti diyeyim <clears throat> çoğunluğu kaybetti ilk defa 50 seneden beri. İşte o yüzden yende biraz daha kayıp söz konusu. Türk Hava Yolları için genelde iyi ama piyasada, Japon piyasası ya Asya piyasası da genelde iyi diye görünüyor. BIST 50'deki açığa satış yasağının kalkmasıyla ilgili işte Şimşek'in bir sunumunda bu geçmiş Amerika'daki toplantılarda, yatırımcı toplantılarında işte yani bu bir şekilde yabancı yatırımcıların çift yönlü pozisyon almasını sağladığı için işlem hacminin artması yönünde olumlu diye düşünülebilir ya da ilginin artması yönünde olumlu olacak diye düşünülebilir ama yani direkt yön konusunda aynı şey olmayabilir. O başka bir konu diye düşünmek lazım. Kira sözleşmelerini e-devlet üzerinden yapacağız diye söylüyor Şimşek. Orada da vergilerle ilgili bir olumlu şey olabilir diye düşünmek lazım. <clears throat> Elektrik piyasasında bir haber var. Bu esasında hiç ekonomim ya da diğer ekonomi gazetelerine çıkmadı ama Twitter'da dolaşıyor. PDK'nın bu subsidize edilen, yani sonuçta desteklenen sübvansiyonlu elektrik fiyatının üst kademesini aşağıya çekmesi olarak algılanıyor. 8000 kilowatt saat senelik bir limit var şu anda. Onun üzerinde daha yüksek bir fiyat ödüyor kullanıcılar. Ama bu yeni düzenlemeye göre 5000'e çekiyorlar bu şeyi, limiti. O 5000 üzerinde senelik olarak kullanım yapanlar da piyasa fiyatını ödeyecek diyorlar. O zaman da işte o kadar yüksek tüketim yapanların faturaları işte iki katına falan çıkıyor diye bir şey var. Ama burada esasında enflasyon açısından önemli olan ki bunun yani tüketiciler açısından enflasyon tarafında etkisi daha çok sınırlı olur ama Ticarethanelere de bunu bir şekilde yansıtacaklar ise oradaki rakamlar daha farklı tabii. 15 bine 30 bin gibi bir rakam var. Şu anda 30 bin üzeri ödüyor. 15 bine indirecekler diye bir haber var. Yine bu Twitter esasında şu ana kadar desteklenmedi. Eğer öyle olursa enflasyon üzerinde olumsuz bir etkisi olabilir. Çünkü herkes bunu fiyatlarına yansıtacaktır. Onun ötesinde şeyler için bu güneş paneli üreticiler için de potansiyel olarak olumlu bir haber olabilir diye düşünmek lazım. Benim aklımda olanlar bunlar. Ben buradan Çağdaş'a bırakıyorum.
Günaydın. Kapasite kullanım rakamları vardı Cuma günü çıkan Ekim ayı rakamları mevsimsel düzeltilmiş olarak Eylül'e göre bir miktar daha düşüş gösterdi. Genel olarak zayıf. Öbür taraftan reel kesim güven endeksi ise bir şekilde bir toparlanma gösteriyor ama o anket bazlı verilere çok da güvenmemek lazım. Karlar var. Anadolu Sigorta'nın karı 2.4 milyar 3. çeyrek karı bir miktar beklentinin altında. Hem yıllık hem çeyreklik hafif düşüşler öz kaynak getirisi olarak da %36'lık bir rakama tekabül ediyor. Birazcık bileşik rasyonun artmış olması, prim üretiminin de nispeten zayıf görüntü yatırım gelirleri tarafından kısmen telafi edilmiş diye düşünebiliriz. Nötr bir tepki beklenebilir gene de. Anadolu Hayat'ın karı ise konsolide 777 milyon. Benim görebildiğim kadarıyla o beklentiler dahilinde ama geçen çeyreğe göre tabii çok daha zayıf bir görüntü sunuyor. O yüzden belki bir miktar negatif bir tepki olabilir. Bir de Arçelik'in karı vardı. Tabii daha doğrusu 3. çeyrek 5 milyar TL gibi yüksek bir zarar açıkladı. Yani bu genel olarak oldukça zayıf. Yani satışlar okey ama marj tarafı ve EBITDA'ları, FAVÖK tarafı oldukça zayıf gitmiş. Biraz da bu yaptıkları satın almalarla alakalı da 1 milyar liraya yakın bir maliyet de oluşmuş. Yönetimde gene bütün sene için olan FAVÖK beklentisini de aşağı revize etmiş. Her ne kadar dördüncü çeyrek için hala bir miktar toparlanmaya tekabül ediyor olsa da genel olarak zayıf sonuçlar ve kötü bir piyasa tepkisi bekleriz. Kolay gelsin.
Evet, günaydın herkese. Kardemir yeni blok teknolojisi yatırımında son aşamaya geldiklerini ve teknolojinin yıl sonu devreye alınmasını planladıklarını duyurdu. Yeni yatırımıyla haddeleme sürecinde ürünleri daha yüksek hassasiyet ve standartlara ulaştırmayı hedefliyorlar. Hafif olumlu yorumlayabiliriz. Bir de BİM geçtiğimiz hafta Cuma günü 47.2 milyon TL'lik geri alım yaptı. 100 bin hisseyi 472.2 TL ortalamalı olarak aldılar. Böylelikle elde bulundurdukları hisse sayısı 10.4 milyon hisseye ulaştı. Buna da hafif olumlu diyebiliriz. Kolay gelsin.
Günaydın. İsrail-İran arasındaki atışmanın daha büyük boyutlara varmadan ilerlemesi piyasaları destekliyor. Bugün biz de pozitif tarafta başlangıç yapacağız. 9000 seviyesi direnç konumunda, hacim düşük kalacaktır. Zaten yarım gün işlem var. 8700 destek oldukça da kısa vadeli yukarı yön arayış devam edecektir. Ama orta vadeli görünümde henüz bir trend değişikliği yok. Orada görünüm aşağı yönlü. Kolay gelsin.